Bu adım adım eğitimde MEXC hesabınızı nasıl sileceğinizi tam olarak göstereceğim. Başlangıçtan itibaren bunu yalnızca MEXC mobil uygulamasında yapabileceğinizi belirtmek önemlidir. Ne yazık ki hesabınızı web sitesinde silmenin bir yolu yoktur. Yani eğer henüz uygulamanız yoksa uygulamayı App Store veya Play Store'dan indirmeniz ve ardından uygulamayı açıp hesabınıza giriş yapmanız gerekir. Sonrasında MEXC'de hesabınızı silebilirsiniz. Şimdi hesabımızı açtığımız için mobil uygulamada sol üst bölümde profil simgesinin bulunduğu yere gidin. Buraya tıklayın ve ardından güvenlik seçeneğine tıklamak isteyeceksiniz. Bu birkaç seçenek açacaktır ve ardından hesap yönetimini arayacaksınız. Şimdi hesap yönetimine tıklıyoruz ve şimdi iki seçeneğimiz olduğunu görebilirsiniz. Hesabımızı dondurabiliriz ve hesabımızı silebiliriz. Belki sadece bir ara vermek istersiniz, hesabınızı dondurabilirsiniz ama tamamen silmek de mümkün. Bu hesabımızı tamamen ortadan kaldıracak ve tüm bilgilerimiz silinecektir. Bunu yapmak istiyorsanız hesap silmeye tıklayın ve ardından bu soruları alacaksınız. Artık buna ihtiyacım yok veya özel bir sebep yok. Sonra devam ete tıklayın. Bu adımların hepsini okuyun. MEXC hesabınızı silmenin getirdiği tüm sonuçları anladığınızı onaylamanız gerekir. Okuduktan sonra okudum ve sonuçları tamamen anlıyorum seçeneğine tıklayın ve ardından hesap silmeye tıklayın. Son olarak alternatif bir kripto borsa arıyorsanız Blofin'i kontrol etmenizi öneririm. KYC yok, bu da kimlik doğrulaması olmadan hemen başlayabileceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca bu videonun altındaki bağlantıyla bu sayfaya ulaşacaksınız. Bu bağlantı %10 işlem ücreti indirimi ve ayrıca 10.000 dolarlık bir bonusu açacaktır. Bir diğer harika alternatif ise Bitunix. Bu videonun altında resmi Bitunix web sitesine bir bağlantı bulacaksınız. Derin likidite, düşük ücretler ve yüksek kaldıraç sunan harika bir türev platformuna sahipler. Bu videonun altındaki bağlantıyla 5500 dolarlık bir bonus ve ayrıca %10 işlem ücreti indirimi alacaksınız. Son olarak Bybit'i kontrol edebilirsiniz. Bybit profesyonel bir kripto borsasıdır. Ancak Bybit KYC gerektirir. Bu yüzden kimliğinizi doğrulamanız gerektiğini unutmayın. Bu videonun altında Blofin, Bitunix ve satın alma bağlantılarını bulacaksınız. Ayrıca cryptowinrate.com web sitemizde tam kılavuzlar ve incelemeler okuyabilirsiniz.